Aşmış Zap suyundayız. Ve birçok Mehmetçiğimizin mısralarda dile getirdiği şimdi Zap şiirini dinliyoruz.
Karanlık gecede Karasu'dan Zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek ağıdı, Cudi, Gabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken, tekbir ilahi ki bayrağımdaki iman, yıldız yüceliğinde vatan olası gönül, neylerim, neylerim sensiz acep. Seninle gezerim Şavşat'ı, Kars'ı, seninle inerim Bingöl'den Van'a, Muş'tan el ederim Adıyaman'a. En deli sevdalar yaşarım pusu geçerken.